Şimdi tekerleklerimi düz yapıyorum.
Düzledim.
Güzel. Neden düz yapıyorum?
Ön kapı koluyla.
Şimdi sağ aynadan yerdeki kalın sarı çizgiyi görüyorum. Asfalt var, sarı çizginin başlangıcı.
Hı hı.
Ön kapı kolunun şu dip kısmı.
Hı hı.
Görünüyor mu orada kameradan?
Evet. Ha. Hı hı.
Şu kısım.
Hı hı.
Arada bu kadar boşluk var. Freni bıraktım, dümdüz geliyorum. Kesiştiği an durdum.
Hı hı.
Yani kapı kolunun şu kısmıyla sarı çizgi şu
Üst aynadan daha güzel gözüküyor.
V yaptı. Şöyle bir hareket yaptı.
Şimdi sola tam çeviriyorum.
Şimdi tam tersine sola doğru çeviriyorsun.
Tamam.
Buradan tekrar bakıyorum. Freni bırakıyorum. Bakalım araba düzelecek mi? Tamam. Geri vitese de takalım. Vuruyor mu kaldırıma?
Ha, girdik. Ha, vurmuyoruz ya sesler <laughs> girdik.
Ha, dur, vurmuyorsun. Dinliyorum. Gel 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 dedi. Hala gel diyor. Kusursuz bir park.
Çok iyi, evet.
Tamam.